Selam arkadaşlar. Bugün YouTube'a uzun zamandır video atmıyordum ve şu anlık YouTube'a hani şey olmazsa pazar günleri, hani pazar günleri bir günde tek pazar günleri bir video atacağım. Çünkü yani çoğu şeyim olmadığı için pazar günleri tek video atabiliyorum. İlk videomu da böyle hani söylemek için atayım dedim. Şu an saat 9, 9'a çeyrek var. Arkadaşlar, şu an hani ben daha yeni hani uyandım. Lafı nereye getirdim artık. Bir de arkadaşlar, muhabbet kuşlarım var. Ses geliyorsa özür dilerim hepinizden. Şöyle göstereyim isterseniz. Bakın, şurada bir tane. Burada da bir tane muhabbet kuşlarım var. Neyse arkadaşlar, bir dahaki attığım videoda belki short atarım. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.